Sevgili seyirciler, yanımda Kerem Kazaz var. Zorlu Yeşil Bursa Rallisi'ni tamamladı. Gerçekten zaman zaman çok güzel yerler de vardı. Özellikle geliştirilen etaplar var. Hüseyin Alan genişletilmiş, eskiye nazaran daha iyi olmuş. Ama çok da kaygan yerler vardı. Dün de çok fire verdi gerçekten ekipler. Evet, bu noktada sana soracağım. Nasıl bir yarıştı? Nasıl buldun etapları? Bayağı strateji yapman gerektiğini biliyorum. Artık güçlü rakipler var. Ali var, Ümitcan var. Herkes birbirine yakın gidiyor. Sen de onların arasındasın. Bir duygularını alayım. Nasıl bir hafta sonuydu senin için?
Yani ilk gün güzel başladık. İkinci bitirdik. Ortalama iyi bir tempo tutturmuştuk. Çok zorlamadan rahat bir şekilde gidiyorduk. Bugün sabah ilk etapta lastik patlatınca 30 saniye kaybettik. Ardından üçüncülüğe düştük. Son etapta Power Stage'de ikinci olsak da yetmedi. 3 saniyeli ikinciliği.
3 saniyeli ikincilik gitti değil mi?
Evet.
O lastik neden patladı? Bir yere vurdun mu yoksa öyle kendi patladı mı?
Bir tane kestiğimiz yerde lastiğin de kesildiğini düşünüyoruz ama çok önemli bir hasar yoktu.
Emin değilsiniz. Evet.
Yavaş bir şekilde gitmiş.
Büyük talihsizlik olmuş. Motor sporlarında biliyorsun Kerem, maalesef var. Herkes limitte gidiyor zaten. Artık 3 pilot, hatta arkadan gelen diğerler de hızlandı. Dolayısıyla risk herkes alıyor. Biraz da şans gerekiyor bu sporda. Sen bu sefer şanslı değildin. <clears throat> Umarız sonra topraklar başlıyor. Orada daha şansın yaver gider. Bunlar son olur artık diyorum.
Ben zaten son 3 yarıştır çok şanslı değilim ama ERC'de de birincilik ve ikinciliği kaybettim.
Şeyde de Marmaris miydi? Marmaris'te de bir şanssızlık yaşadın galiba.
Marmaris'te ben onu yani deneyimsizliğimden dolayı olarak görüyorum.
Evet.
Ama
Orada çok kaydırdığından şikayetçiydin Marmaris'te, doğru mu?
orada hiçbir şey yapamıyordum.
Öyle mi?
Evet. Şimdi ile Marmaris arası çok büyük fark.
Evet.
Yani çok rahat bir şekilde ikinci gidebiliyoruz ama topraklarda daha rahatlayacağımı düşünüyorum.
Ya bence sen çok kilometre yapıyorsun ve bunu kapatacaksın. Önümüzdeki sene bence sen çok farklı olacaksın. Öyle düşünüyorum. Sen ne hissediyorsun?
<laughs> Önümüzdeki sene burada olmayacağım.
Avrupa'da olacaksın inşallah. Tamam. Ama burayı da ihmal etmeyin. Burası da bizim için çok değerli.
Can Alakoç gelince ben de geleceğim geri.
Aa, süper. Tamam. <laughs> Şimdi oldu. Tabii Can'ı bekliyoruz biz de. O da çok yetenekli. İnşallah ikinizi de burada görürüz. Şimdi topraklar başlıyor. Toprağı seviyorsun sanırım asfalta göre, değil mi?
Evet tabii daha deneyimliyim toprakta.
Evet.
Benim için bu arabayı toprakta kullanmak bence daha kolay olacak.
Harika. Peki bu hafta sonuna gelelim. Baban da yarıştı. Ercan abi yıllar sonra direksiyona geçti. Fena da zaman yapmadı ilk gün. Nasıl bir duyguydu babanla aynı etaplarda yarışmak?
Ondan hızlıyım. <laughs>
<laughs> Orası kesin zaten. <laughs> O da ama araca yeni oturdu. Bu araca alışmak kolay değil.
Ya keyif alması benim için güzel oldu yani.
Aynen.
İyi olmuş oldu yarışması.
Biz sizin adınıza kendimiz matematik yapıyorduk. Ercan abi strateji adamı, kesin bir plan yapmıştır dedim. Kerem'le arkasındaki rakibin arasında girer, puanı alır, sonra Kerem'i etkiler, puanda yardımcı olur falan diye biz matematik hesapları yapmıştık. Var mı öyle planlar?
Tabii yani boşuna yarışmıyor da ilk 5'e girmesi de sonuçta Volkan, Burak Başlık gibi isimleri puanlı yani şey yapmış oluyor.
Takım oyunu sonuçta ya, değil mi? <laughs> Yani. Evet. Tabii. Aynen öyle. Tamam. O zaman haklıymışız sevgili seyirciler ama Ercan abiyi görmek gerçekten yıllar sonra çok değerliydi. Çok biz de mutlu olduk. Umarız sonraki yarışlarda da görürüz. Kerem, tebrik ederim. Yeneceksin bunları umarım. Bu şanssızlığı. Topraklar daha iyi olacak. Kendine çok iyi bak.
Teşekkür.
Görüşürüz.